Rutkay Bey, lütfen kendinize kızmayın. O kadar iyi bir planın öz oğlunuz tarafından mahvedileceğini bilemezdiniz Rutkay Bey.
Gözümün önündeki ihaneti görmedim.
Konuşacak mı peki?
İçerideki benim tanıdığım Harun değil.
O zaman bu işi çözmek zorundayız. Eğer Harun sizin gölgesiz olan bağlantınızdan bahsederse, teşkilatın gözünde suçu sabit bir casus olursunuz. Bakın sizin için yapmayacağım hiçbir şey yok. İzin verin, bu belayı üzerinizden alayım.
Nasıl? Ne yapacaksın?
Harun, konuşma fırsatı bulmadan onu yakalayıp size getireceğim. Siz de onu yurt dışına çıkarırsınız. Bu sayede Türk istihbaratından sıyrılırsınız.
Firarını benimle ilişkilendirirlerse?
Asla öyle bir şey olmayacak.
Şişt, gel bakayım buraya.
Ne yapıyorsun ya? Başkanım, Rutkay birazdan çıkar.
Bir hamle yapacağız Hilal. Harun bizi gerçek Gölgesiz'e götürecek.
Benim görevim ne?
Başkanım, hedef hastane içine giriş yaptı. Başlıyoruz.
Siz dışarıda bekleyin, hasta burada kalsın. Siz de muayene yerine beyefendi. Lütfen.
Ne işin var senin burada?
Sessiz ol salak. Altını temizlemeye geldim.
Babam mı gönderdi seni?
Yok. Teşkilat.
Tansiyonu düştü yüksek ihtimalle.
Tutanak tutmamız lazım doktor hanım.
Tamam, ben acilde bir müdahale edeyim. Siz sonra tutanağınızı tutarsınız. Beş dakika müsaade edin lütfen. Uzay, askerleri uzaklaştırmam lazım.
Kurt Bey sıra sende. Birlik komutanı ile iletişime geçiyorum.
Hadi arkadaşlar. Kapıyı aç. Sola dönün.
Asker kardeş. İçerideki hastanın durumu iyi. Merak etmeyin.
Sen kimsin?
Yüzbaşı Altay Yalçındağ. Orhan Başçavuş şimdi seni arayıp durumu izah edecek. Aynı taraftayız, merak etme.
Emredersiniz komutanım.
Harun. Harun. Uyan artık. Harun. Ayıl. Hadi kalk. Ayıl artık. Giy şunları. Hadi. Hadi.
Kaçıyor muyuz?
Kaçıyoruz evet. Ne yapacaktık başka? Sen bu zekayla babanı nasıl kandırdın? Gerçekten merak ediyorum. Al şu telefonu, yolda ayrılırsak buradan bana ulaşacaksın. Gel hadi. Kimse yok.
Nereye gidiyoruz?
Eve gidiyoruz. Baban seni bekliyor.
Saçmalama. Polisler ilk önce oraya bakmaz mı?
Baban her şeyi ayarladı. Sen geldiğinde polis gitmiş olacak.
Her şey derken hangi her şey? Hilal, babamı tanıyorsun bak, ona herkesten daha yakınsın.
Ne dedi benim hakkımda?
Ne demesini bekliyorsun? Bütün planını mahvetmişsin adamın. Arkasından iş çevirmişsin. Düşmanıyla işbirliği yapmışsın. Yani dua et de seni öldürmesin.
Yapar mı?
Yani ben olsam yapardım. Sağdaki araca bineceğiz. Harun! Harun! Uzay, keklik havalandı. Sonraki aşamaya geçiyoruz.
Bağlantıyı izliyoruz.
Yalnız paketi geri yerine koymam lazım. Yoksa müşteri şüphelenir.
İşimiz bittiğinde paket senindir. Merak etme. Kurt Bey, sıra sizde.
Takipteyiz. Hilal geliyor mu?
O da sizinle birlikte olacak. İşimiz bittiğinde Harun'u iade edeceğiz.
Anlaşıldı.